Merhaba arkadaşlar. Ee, herkese günaydın. Güzel bir İsviçre sabahından bir Haziran. Güneşli, e, yirmi iki derece. Bugün hava çok güzel, rüzgar da yok. Ee, bir haftadır rüzgar var. Yavrularımızı e, pek fazla uçuramadık. Bu hafta yine e, devam edeceğiz arkadaşlar. E, yavru kuşlarımızı uçurmaya. Ama e, biliyorsunuz özellikle e, seferli kuşumuza e, eğitim veriyoruz. Hafta içi bir kere uçurdum. Hayvan hakikaten e, taklaya bir yarım bir tam takla atmaya başladı. E, bugün yine uçuralım. Hep beraber görelim. Daha sonra zaten dediğim gibi e, yerine alıştırmaya özellikle e, çalışıyoruz. Ve e, diğer e, düz kuşlarımızı uçurmaya devam ediyoruz. Özellikle dediğimiz gibi arkadaşlar, yerinden uçup yerine dönen kuşları e, uçurun. Ben de öyle yapıyorum. Diğer kuşlarımın yarısını içeride tutuyorum. Çok fazla kuş uçurduğunuz zaman e, yavru olduğu için hayvanın kafası karışabiliyor. Ama e, az kuşla uçurduğunuz zaman o hem onlara tempo uydurabiliyor hem de inişleri daha kolay oluyor. Bangolarımız hazır. İngiliz makara yavrum hala cik cik diyor ama maşallahı var. Kelebeklerimizi de hazırladım. Onların da birazdan yavrularını da göstereceğim. Ee, bu arada kanaryalarımız da e, yumurtlamıştı. Onların da yavruları geldi. Ee, üç tane yavru, annesi yatıyor şu anda. Üç tane yavrusu çıktı. Onlara da bakayım, müsaade ederse onları da çekeceğiz. Ee, kuşlarımızı bir çıkaralım yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi durmadan takla atıyor arkadaşlar.
Şurada geliyor. Zaten en çok korktuğumuz şeylerden biri de bu. Bu dönemde hayvanın sıkıya girmesi arkadaşlar. Şu anda sürekli bir takla atma. Evet. İleride neredeyse düşecek gibi çok ciddi bir şekilde açıldı güvercin. Diğer yavrularımız yükseldi. Kelebeklerimiz yükseldi. Aşağıdan kuş gösterelim. Orada <clears throat> Kosova'mız e, yumurtladı. Hayatımda ilk defa üç tane yumurtlayan güvercin gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane yumurtlamış. Kelebeklerimizin yavrusu burada, yavruları burada. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Biri gök mavi, biri de babası gibi geliyor. Babası gök mavi zaten. Biri de annesi gibi geliyor. İnşallah. Çok enteresan arkadaşlar ve yumurtalar çok büyük, görüyor musunuz? Yani hayvanın zaten büyük olması. Yani üç tane güvercin duruyor şu anda, görüyorsunuz yani üç güvercinlik bir e, boyut var hayvanda. Herhalde genetiğinde var ya da bilemeyeceğiz arkadaşlar. İlk defa gördüğüm için. Diğer kuşlarımız buradalar. Ama dediğim gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi İngiliz bakaracı bebeğimiz en üstte arkadaşlar.
Üç, üç gündür uçuramıyoruz. <clears throat> Yani hem işten dolayı hem de hava şartlarından dolayı. Ee, hayvanlar ama uçmaya hevesli. Gördüğünüz gibi kümesten yeni hünkâr yavrumuz Beşiktaşlı. Bu da açılmaya başladı yavaş yavaş. İngiliz makaracılarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> en baştan beri söylediğimiz gibi ilk önce hayvanları ciğerlendirmemiz gerekiyor. Zaten ciğerlenmediği zaman hayvan zaten hem uçamıyor hem taklaya giriyor. Şimdi yapmamız gereken, şurada gördüğünüz gibi çok sıkı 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 seri taklalar atıyor. Bu hiç iyi değil. Özellikle kuşumuz bu duruma, yani zaten dediğim gibi genetiğinde, kanında olan bir şey bu. Hayvan sıka giriyor. Açılması için de yardım edeceğiz. İlk önce ee, kuyruk aralarını çekeceğiz ya da kuyruğun tamamını çekeceğiz. Eğer bu yaşta hayvan sıkıya girerse bundan sonrası hiç iyi olmayabilir. O yüzden arkadaşlar eski taktiklerden birini deneyeceğiz tekrar. Ama e, sıka girmede zaten bir dönemdir arkadaşlar, biliyorsunuz. O dönemi atlatmalarını sağlayacağız, yardımcı olacağız. Ve bu e, duruma da bir çözüm bulacağız. Neden sıkıya giriyorlar? Yani e, tüylerini değiştirmeden uçurduğumuz için mi acaba diye düşünmeden edemiyorum ama yine de e, takladan dolayı zaten hayvan kendini çatıya attı. İlk defa bunu yaptı. Çünkü uçamıyor gördüğünüz gibi. Kuşlarımızın inmesini bekleyelim. Hep beraber. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel performanslar.
Özellikle bu kuşlardan Türkiye'ye götürmeyi çok istiyorum ben. Türkiye'deki arkadaşlarımız sahiplensin diye. Hakikaten gördüğünüz gibi yükseliyorlar, alçalıyorlar, bir daha yükseliyorlar. Havada inanılmaz bir görsel şov var arkadaşlar. Mardin, makaracı, kelebek, Kosova bangoları. İnşallah ee, Kosova döneklerimizin heyecanla bekliyoruz. Az kaldı zaten uçmalarına. Evet, ağır ağır uçmaya başlayacaktır o da. Kelebeğimiz bir de alışa geçse. Hafta içi uçurmuştuk zaten bir kere. Hava zaten rüzgarlıydı dediğim gibi. O videoyu da ee, izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Böyle bir güzel ah, çatıya çakılacaktı. Diğer kuşlarımız, yavru kuşumuz, <laughs> İngiliz makaracımız en üstte. Hepsini tur attırdı. Yine yükseldiler. İndikleri zaman yine kayda devam ederiz arkadaşlar. Şimdi durdurayım. Görüyorsunuz arkadaşlar yavruyu. Yavrumuz da geldi.
Evet, bu kızımız da gördüğünüz gibi. Bütün kuşlarımız geri geldi arkadaşlar. Diğer yavrumuz burada. Ama işin ilginç tarafı hayvan şoka girmiş gibi. O kadar çok fazla takla atıyor ki. Bakalım bu duruma e, çözüm bulabilecek miyiz? Dediğim gibi eski yöntemlerden başlayacağız. Çünkü çok fazla takla atıyor hayvan. Bunun sonu iyi olmayabilir. Çünkü e, daha önce annesi ve babası olan kümeste e, kuşlar genelde sıka giriyor bir dönem. Ve bu sıkı dönemi e, yavrulukla geçirdiği için eğer sağa sola atarsa hayvan gerçekten orada hep kalmak isteyecektir. O yüzden arkadaşlar e, bu duruma bir çözüm bulacağız önümüzdeki haftalarda. Gerekirse kuyruklarını çekeceğiz. E, kanat aralarını boşaltacağız. E, onları da yeni besleyen arkadaşlar için e, görsel olarak göstereceğiz. Yanlış şeyler yapıp e, hayvanları boşu boşuna e, yormasınlar. Biz de zaman içerisinde göreceğiz. Baktık ki e, normale dönüyor. O zaman e, belki e, kanat kuyruk çekmeye bile gerek kalmayacak. Çünkü birkaç gündür e, dediğim gibi içeride duruyor. Açıldığı zaman hepimiz hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Takip etmeye devam edin. Dostça kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki programda görüşmek üzere.